Evet, Eksen'in son bölümündeyiz. Hattımızın diğer ucunda emekli büyükelçimiz Sayın Ahmet Süha Umar var. Ee, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk sevgili Ceyda. Görüyorum ki sen de benim gibi kedilerle beraber <laughs> yaşıyorsun.
Evet, evet. Bu, bu da ikinci yarıda sürekli geliyor yanıma. Birkaç tane var. Bu mavi Rusumuz Tasya.
Evet.
Tasya Hanım çok böyle seviyor yayınları. Hep yanımda.
Çok şeker.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum efendim.
<laughs>
Evet, kedilerle daha güzel oluyor. Hayat biraz e, zorlu tabii bizim gibi efendim.
Evet.
Dünyayı izliyoruz her yerde çatışma, işte itiş kakış derken hakikaten bazen bunalıyoruz.
Hmm.
Kediler iyi geliyor gurultularıyla.
Doğru. Doğru.
Evet, e, şimdi e, Büyükelçim aslında hem Karadeniz soracağım size ama e, e, yine e, Amerika'nın Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack e, Katimerini gazetesine e, bir takım demeçler vermiş Papa vesilesiyle bu hafta o da çok gündem oldu.
Doğru.
E, Ulus Devlet bin dokuz yüz on dokuzda Ulus Devlet bölgede e, Ulus Devletler kurulmasından şikayet etmiş. Bizim bütün planlarımızı bozdu diye. E, bir an böyle gülümsedim hakikaten. E, hemen sizinle konuşmamıştık ama e, şimdi tabii e, onu da sormak istiyorum size. Önce Karadeniz'den e, e, başlayayım. Böyle tuhaf bir dünyada yaşıyoruz. Yani Amerikan Büyükelçisi bölgemize dair bir takım planlar yapıyor. Ay siz de bir ulus devlet kurdunuz yani işimizi zorlaştırdınız. Hani e, Amerikan mandasını kabul etsek böyle bir mutlu olacakmışız gibi bir takım laflar gördüm çünkü çok tuhaf bir biçimde. E, Türkiye'nin dört bir yanında da yangın var. Yani güney hattımızı biliyoruz. Suriye hattı, yeni bir dizayn var. İçerideki tartışmalar. Şimdi bir de Karadeniz çıktı. Ukrayna iki saldırıyı üstlendi. Dün ayçiçek e, tankeri, taşı, ayçiçek yağı taşıyan tanker Gürcistan'a giderken hedef olmuş. Fazla bir hasar yok anladığım kadarıyla. Bir de Türk gemisi Senegal açıklarında. Yanlış bilmiyorsam Fransız sömürgesi eski. E, şimdi bir e, kabarma var galiba. Tabii e, çok büyük tartışmalar var ama bizi daha çok ilgilendiriyor. E, karasularımızda yani kimi diyor ki ya burası karasuları değil canım, uluslararası sularda ne olursa olur, küçümsüyorlar. E, e, bir kısım e, argüman e, münhasır ekonomik bölge işaret ediyor. Tabii Rusya'da e, yani devam ederse o zaman başka yöntemlere e, Karadeniz'de girişmek gerekecek diye Putin'in açıklamaları, uyarıları var. E, Siz nasıl görüyorsunuz durumu? Yani üçüncü ülkenin bayraklarını taşıyan, galiba bu Gambiya bayraklı dedikleri gemilerden biri Çin gemisi bu arada. Ee, uluslararası sularda üçüncü ülkelerin e, B M yaptırımları da yok.
Hı hı.
Yani tek tankerlerini, sivil tankerlerini vurmak uluslararası hukukta ne anlama geliyor? Bir onu sorarak başlamak istiyorum. Ee, sonra bu e, karasuları münhasır ekonomik bölge e, bağlamını sormak istiyorum size. E, yani yasallık bakımından.
Ee, Sayın Karan, e, şimdi dikkat ederseniz üzerimde e, kovboy yeleğim var.
<laughs> Eyvallah.
E, bu, evet, bunu, bunu özellikle <laughs> seçerek giydim.
<chuckles>
Çünkü görebildiğim kadarıyla e, tam anlamıyla bir vahşi batı dönemini yaşamak üzereyiz.
Oo. Evet. Evet.
Yani artık sadece ve sadece silahların konuştuğu, gücün konuştuğu bir döneme girmek üzere veya hatta girdi e, dünya.
Evet. Hı hı.
Bakın gayet güzel söylediniz. E, Senegal, Senegal zaten deniz korsanları açısından uzunca bir süredir sıkıntılı bir bölge. Hatta biliyorsunuz bizim e, silahlı kuvvetlerimize mensup bir, deniz kuvvetlerine mensup bir gemi de orada bir bir nevi e, devriye görevi yapıyor bu deniz korsanlığı.
Hı hı.
Yalnız oradaki deniz korsanlığı başka bir e, nitelikte. E, bugün benim Karadeniz'de gördüğüm olay devlet eliyle korsanlık. Bu çok iyi bilinmeyen bir tanımlamadır.
Hı hı.
Ben biraz korsanlara ve korsanlık tarihine meraklıyım. E, kitaplarında epey bir korsanlık üzerine kitap var.
<chuckles>
E, Osmanlı'nın korsanları biliyorsunuz, bütün, bütün bizim o ünlü kaptanı deryalarımız aslında korsandır.
Evet. Korsan, evet. <chuckles>
Evet. Dünyada da Osmanlı döneminde de hem Osmanlı korsanları hem diğer ülkelerin korsanları eğer sadece kendi başlarına korsanlık yapıyorlarsa çok kısa bir sürede sonları gemi direklerine atılmak olurdu.
Evet. Ama İngilizler, efendim İngilizler bu işleri organize eden kraliyet değil mi?
Ama
İngilizler bu işi en iyi bilen.
evet, şimdi benim ağzımdan aldığınız lafı evet, e, Amiral Nelson dahil devlet eliyle korsanlık tanımlamasına giren türden bir korsanlık yapıyorsanız o zaman sırtınızın yere gelmesi için devletinizin sırtının yere gelmesi lazım.
<chuckles> Hı. Hı hı.
Ha, İngilizler bunu niye başlattılar? İngilizler ve Hollandalılar bunu e, İspanyolların iş, keşfettikleri Amerika'dan, siz gayet iyi biliyorsunuz, gümüşü ve altını çeşitli şekillerde ele koy, el koydukları gümüşü ve altını e, armada dedikleri o filoyla ülkelerine Avrupa'ya taşımalarını önlemek ve bundan pay almak için.
Evet.
Yani devlet eliyle korsanlık böyle doğdu. Bizim Akdeniz'deki korsanlığımızda Barbaros dahil aynı şekilde devlet eliyle korsanlıktır.
Hı hı. Hı hı.
O nedenle de bir e, gayri resmi aslında bir devletin askeri gücünün, deniz gücünün kullanılması anlamına gelir. Bugün Karadeniz'de gördüğüm e, benim, belki yanılıyorum ama önümüzdeki aylarda, yıllarda zaten daha çok ortaya çıkacaktır. Bu tür bir devlet eliyle korsanlık.
Hı hı.
Şimdi bu o, tanımlamayı yaptıktan sonra E, üçüncü ülkelere ait, yani sizin biraz evvel söylediğiniz Rusya'ya bir ambargo uygulanıyor.
Evet.
Yaptığı ambargo değil, yaptırımlar uygulanıyor. Peki bu yaptırımların kararını kim aldı? Bu yaptırımlar Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından alınmış bir karara dayanmıyor.
Evet.
O zaman en azından salt hukuk açısından e, bu tür e, faaliyetler bir uluslararası kabul görmüş yaptırım kararının ihlali sayılamaz.
Evet.
E, geriye ne kalıyor? Geriye bazı devletlerin kişisel diyeceğim, politikalarının gerekçesi, politikaları gereği hiç hakları olmadıkları olmadığı halde korsanlık yaparak üçüncü dev ülkelerin, yani savaşan tarafların dışındaki ülkelerin de gemilerini vurmaları kalıyor.
Evet.
Karadeniz'deki olay bugüne kadarki gemilerin tabiyetleri filan açısından baktığınızda tam da budur. Şimdi bu Türkiye Cumhuriyeti açısından son derece tehlikeli bir e, gelişmedir.
Hı hı.
Bu, bu yönüyle tehlikeli bir gelişmedir. İkinci tehlikeli yönü sizin biraz evvel açtığınız e, konuyla ilgili münhasır ekonomik bölge. Şimdi karasuları bir devletin toprağı sayılır biliyorsunuz.
Hı hı.
Ve o devletin yasaları o karasularına geçerlidir. Yani ha e, altı millik, on iki millik karasuyunuza bir devlet girmiş de orada bir hareket yapmış. Ha sizin ülkenize karaya ayak basıp da o hareketi yapmış. Bunun arasında bir fark yok. Onun dışında kıta sahanlığı ve ekonomik bölge kavramları kıyıdar devleti, kıyısı o kıyı, kıyı devletine belli mesafelere kadar özellikle doğal kaynakların işletilmesi, balıkçılık gibi faaliyetler açısından özel yetkiler ve haklar tanıyan bölgelerdir.
Evet.
Yani o bölgelerde sizin kara sularınızda ve kara ülken, ülkenizin kara kısmında uyguladığınız yasaları o şekilde uygulamamanız gerekir. Ancak oradaki çıkarlarınızı korumak için herhangi bir harekette bulunmayacaksınız demek değildir.
Hı hı. Hı.
Şimdi bu ikinci yönü dediğim budur. Yapılan hareket Türkiye'nin ekonomik çıkarlarının bulunduğu ve daha önce sınırlaması da yapılmış olan Rusya ile bu tür içeri ekonomik bölge anlaşmalarımız var.
Evet.
Onun için sınırlı, yani sınırları belli, belli bir bölgede bize ait, bizim hakkımız, hukukumuz olan bölgede, çıkarımız olan bölgede Devletlerin ister kıyıdar olsun, ister kıyısı bulunmasın o denize, bu tür faaliyetleri bizim çıkarlarımıza doğrudan doğruya tecavüzdür, haklarımıza tecavüzdür.
Hı hı. Hı hı hı.
Bu ikinci yönü. Ama bunun bir başka yönü daha var. Siz biraz evvel şöyle bir geçerken söz ettiniz. Şimdi bu hareketlerin bizim ekonomik bölgemizde süre gitmesi ve bunlara bizim hiçbir şekilde müdahale etmememiz, bu hareketlerden zarar gören üçüncü ülkelerin Türkiye'ye bakış açısını değiştirir.
Evet.
Yani söylemek istediğim gayet açık. Rusya Federasyonu'nun, siz de söylediniz, bir noktada Türkiye'ye sen ne yapıyorsun kardeşim, bunlara göz yumuyorsun herhalde demesine yol açabilir.
Evet.
E herhalde bu çok arzu ettiğimiz bir şey olmasa gerek.
Evet.
Şimdi üçüncü e, olayın üçüncü vahim Türkiye açısından nokta şeyini e, taraf, yönüne bakalım.
Evet.
Montreux Sözleşmesi.
Evet.
Montreux Sözleşmesi bakın gayet açık. İkinci, birinci, ikinci maddesinden altıncı maddesine kadar ticaret gemilerinin boğazlardan geçişini düzenler. Buradaki kural son derece açıktır. Hamulesi yani yükü ne olursa olsun ticaret gemilerinin savaş dönemleri dahil,
Hı hı.
Türkiye savaşan taraf dahi olsa e, boğazlardan serbest geçişlerine engelleyen, engellemek mümkün değildir. Montreux buna izin vermiyor. Zaten İngilizlerin özellikle Montreux Konferansı sırasında üstünde durdukları husus buydu. Ticaret gemilerinin boğazlardan serbestçe geçmesi. Şimdi hal böyle olunca boğazlardan serbestçe geçen bu ticaret gemilerinin Rusya'ya dahi ait olsa, hatta Rusya'ya silah dahi götürüyor olsa, çünkü öyle diyor, hamulesi ne olursa olsun diyor.
Hı hı.
Kısıtlama, kısıtlama sadece şu, iki tane kısıtlaması var. Gemide hastalık olması, kolera falan gibi biliyorsun, salgın hastalığı olması halinde bazı tedbirler almak zorunda gemi.
Hı hı.
Bir de Türkiye kendisini savaş hali, savaş, savaş tehdidi altında görürse bu gemiler Türkiye'nin belirleyeceği rotalardan geçerek çıkmak zorundalar. Hepsi bu sınırlama.
Hı hı.
Yani dolayısıyla ticaret gemilerinin hele bugünkü koşullarda Rusya-Ukrayna savaşında e, herhangi bir biçimde, hele üçüncü ülkelere ait gemilerin herhangi bir biçimde saldırıya uğraması, savaş nedeniyle saldırıya uğraması kabul edilir bir davranış değildir. Deniz haydutluğudur bu, açıkça söyleyeyim.
Evet. E, yarın öbür gün efendim yani bir Türk tankeri, sivil tankeri diyelim, Novorossiysk'e gidecek diyelim, Kazak petrolü, orada Hazar e, hattı da var.
Ha. Evet, tabii.
E, Rus petrolü de değil, Kazak petrolü akıyor.
Evet.
Hatta Amerikalılar da içeriyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani bir Türk tankeri e, uluslararası sularda vurulsa ne yapacağız yani? Hani hakikaten olabilir çünkü yani Gambiya bayraklıyı vuran Türk tankerini de vurabilir nihayetinde.
Evet. Evet.
Türkiye ne yapmalı?
Yani,
Cumhur, Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması oldu. İki tarafı da uyarıyor ama e, yani e, nokta atış bir uyarı yok gibi sanki.
evet.
Bilemedim. E, yani e, ne yapmak lazım? Bu, bu, bu arada tabii tarafsızlığı da bozmayacak şekilde elbette yapılacak ama e, nihayetinde herhalde bir e, üçüncü ülkeleri de e, değerlendirmek mi gerekiyor? Kimileri Ukrayna bunu yapamaz tek başına. Hani İngilizler tabii akla düşüyor <laughs> yine yani Karadeniz'de olunca öyle oluyor. E, yani anlamlı bir mesaj mı vermek gerekir efendim? E, bizim Karadeniz'e bu kadar müdahale olmayı <laughs> bilmiyorum.
Evet, şimdi
Ne dersiniz?
sevgili Ceyda, şimdi e, durum e, hiç hafife alınacak şekilde değil.
Hı, hı, hı.
Bunu açıkça söyleyeyim. Türkiye açısından biraz evvel söylediğim üç noktada çok ciddi tehdit var Türkiye'ye. Türkiye'ye değil doğrudan Türkiye'nin çıkarlarına.
Evet.
Şimdi bu durumda Türkiye'nin e, hele hele yarın öbür gün bir Türk tankerinin veya herhangi bir gemisinin vurulması halinde e, buna ister istemez, istemese de, yani Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını ben biraz da işte gönül, gönülsüz de olsa mecbur olduğu bir açıklama olarak görüyorum ki gerçek durum budur.
Hı hı. Hı.
Türkiye'nin tabiri caizse eli mahkumdur. Aksi takdirde şu anda zaten yapılan hareket Türkiye'ye sınırlı dahi olsa bazı çıkarlarının ve haklarının, sadece Türkiye'ye özgü çıkarların ve hakların bulunduğu bir bölgede gemilerin bir devlet tarafından batırılması ve buna karşı çıkan, bunu engelleyememesi gibi bir görüntü verilmiştir Türkiye'ye.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Bizatihi bu zaten yeterli bir kayıptır. Yani bu bir e, caydırıcılık kaybı, itibar kaybıdır. Şimdi Türkiye bunun ilelebet gitmesine, sürmesine ve daha da ileri gidip biraz evvel söylediğim gibi kendi çıkarlarını korumaktan aciz devlet durumunda eli kolu bağlı beklemesine izin vermez.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu yani hiçbir şey yapmak istemeyen bir hükümet dahi olsa bunu yapmak zorunda hissedecektir kendisini.
Hı.
Çünkü birçok koşullar bunu zorlayacaktır. Onun için Türkiye'nin gerçekten bu işi çok ciddiye alıp e, buna te- tevessül eden, buna teşebbüs eden, bunu yapan ülkeleri ve onların destekçilerini açık bir şekilde bir defa uyarması lazım.
Evet.
Bunu ille e, basın yoluyla yapması şart değil, hatta yapmamasında da yarar var. Ama yüz yüze ikili planda bunu yapmayın, ben tedbir almak zorunda kalacağım demekle yük, yükümlü. Bu bir mükellefiyet, ülke çıkarlarını korumak açısından. İkinci husus, Türkiye'nin bu tür olaylarla Montreux Sözleşmesi'nin tartışmaya açılmasına izin vermemesi lazım.
Hı hı.
Bu biliyorsunuz bizim açımızdan yaşamsal bir konu ve bizi Ukrayna Savaşı'nın dışında tutan e, elimizdeki tek koz ve yetki bu sözleşmeden geliyor.
Evet. Evet.
Geçmişte de İkinci Dünya Savaşı'na yine girmememizi, çünkü Montreux ülkelerin özellikle istemeden bazı savaşlara, özellikle Türkiye'nin istemeden bazı savaşlara dahil olmasını önleyen sözleşmedir. Nitekim Ukrayna Savaşı bunun böyle olduğunu bir kez daha en açık biçimde kanıtlamıştır. Şimdi burada benim doğrusu bir türlü hani mutlaka böyle olmuştur demek istemediğim, fakat büyük ölçüde böyle olduğu inancında olduğum bir husus var.
Hı hı. Hı hı.
O da ben Ukrayna'nın bu e, etkinliklerin arkasındaki devletin Amerika Birleşik Devletleri olduğunu düşünüyorum.
Hı. Hı hı.
Bunun tek nedeni var. Amerika Birleşik Devletleri yıllardır, yani ben Montreux işiyle ilgilenmeye başladığım bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri, daha öncesi de var, ısrarla bu sözleşmeden kurtulmak, sözleşmenin çünkü taraf değil ve e, bunun sözleşmenin getirdiği kısıtlamalara tabi olmak istemiyor.
Hı hı.
Neden?
Evet.
Çünkü dünyanın bir her yerinde olduğu gibi Rusya'nın burnunun dibinde, yani Karadeniz'de de Rusya'nın karşısına çıkmak istiyor. Evet, çıkmak istiyorsun ama sen bunu başka yerlerde yap. Benim burnumun dibinde yapma. Çünkü e, bir hır çıkarsa bundan ben etkili, etkileneceğim.
Evet.
Türkiye'nin tutumu budur. Ve bu, bu olmak zorundadır.
Evet.
Yani Türkiye e, Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi ki hiçbir şey olmayan bir ülkenin kalkınmasını, refahını sağlamak için her türlü savaşın ve çatışmanın dışında kalmak ihtiyacından doğmuştur.
Evet.
Bugün de durum değişik değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin savaşlarda, kavgalarda, dövüşlerde <clears throat> yer almak çıkarına değildir.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti bütün bu çatışmaların dışında kalıp kendi refahını, kalkınmasını sağlamaya çalışmak zorundadır. Buna devam etmek zorundadır. Onun için burada Türkiye'nin hakikaten bu konuyu çok ciddiye alıp bu işin içinde olduğunu düşündüğü, ben eminim Dışişleri Bakanlığımızda e, bu konuda benim sahip olduğumdan çok daha fazla bilgi vardır.
Evet.
Ve ben e, son yapılan Dışişleri, özellikle Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü'nün yaptığı açıklamayı bugün yazımda da bahsettim. Bu bilgilere sahip olduğu için yaptığını Türkiye'nin düşünüyorum. Yani durumun ciddiyetinin farkında.
Anladım.
Bu doğru bir harekettir, sürdürülmesi lazım ve katiyen bundan geri adım atılmaması gerektiğine inanıyorum.
Evet. Peki efendim, e, çok önemli bir şeye parmak bastınız. Bu arada Büyükelçimiz Cumhuriyet Gazetesi'nde bugünkü yazısında bu konuyu işledi. E, meraklılar e, gazeteden de internet sitesinden ya da gazeteyi alarak da okuyabilirler. Bunu da belirtelim. E, Amerika deyince hemen tabii biz Türkiye'de Tom Barrack'ı sık sık konuşuyoruz efendim. Onu da sormak istiyorum size. E, birkaç dakikam daha kaldı çünkü. Ee, yani çok konuşuyoruz tabii artık biz e, ne oluyor şaşı, ben hiç böyle Amerikan Büyükelçisi görmedim yani hakikaten. Daha önceki John Bass'tı yanılmıyorsam, ben de şahsen tanıyorum e, yani gazetecilik e, toplantılarından ötürü vesaire e, bayağı bir e, krizle gönderilmişti ama hiç böyle açıklamaları da olmamıştı kendisi. Şimdi Tom Barrack en son e, Papa vesilesiyle Heybeliada Okulu'nun ne zaman açılacağını ilan etti Türk hükümetinden önce. Aynı şey Katimerini gazetesine de söylemiş. E, Papa buradayken verdiği röportaj yeni yayınlandı. Ve onun içerisinde de böyle çok cici bir Orta Doğu tasvir etmiş, Akdeniz tasvir etmiş ve baharat yolu, İpek yolu, geçmişte uygarlıklar kaynaştı falan dedikten sonra efendim bugün de mümkün yapılabilir bunlar ama bin dokuz yüz on dokuzdan beri bizi ulus devletler engelliyor. <laughs> Her ülkenin, her devletin farklı bir yönetim türü tarafından yönetilmesi fikri işe yaramıyor. Ne kastediyor efendim? Manda mı istiyor? Ben anlayamadım bu büyükelçinin sözlerine, anla, bazılarına hakikaten ağzım açık kalıyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu lafları? <laughs> bin dokuz yüz on dokuzdan beri ulus devletler engellemiş efendim bunları. <laughs>
Sevgili Ceyda, e, ne kastediyor sözü, bir sözün beni çok eğlendirdi. Oradan başlayayım.
Evet.
Hani e, yanlış anlaşılmasın ama Sayın Büyükelçi canına kastediyor diyeceğim.
<laughs> Eyvallah.
Yani e, biraz tuhaf olacak. Yani canına kastetmekten kast, kastım benim de. Hani böyle bir Amerikan büyükelçisi görmedim dedin ya. Ben böyle bir herhangi bir büyükelçi görmedim.
Evet. E, o da var.
Böyle büyükelçi olmaz.
Doğru.
Yani bir büyükelçinin bir tanımı var, bir görev tanımı var, bir davranış biçimi tanımı var.
Evet. Evet.
Ha tabii kalıpların içerisinde sıkışıp kalmak gerekmiyor belki ama e, öyle kalıplar var ki bunlardan da vazgeçemezsiniz.
Evet.
Yani bakın e, şimdi bu e, Amerikalı dostlarımız biliyorsunuz köylüdürler.
Evet.
Yani yanlış anlamasın, köylüleri aşağılamıyorum. Bunu şunun için söylüyorum.
Bilgileri ve görgüleri hele dünya hakkında oldukça eksiktir veya yanlış bir takım e, varsayımlara dayanmaktadır. Evet, duymuş anlaşılan işte İpek yolu varmış, baharat yolu varmış filan ama e, kardeşim bu baharat yolu nereden başlardı, nereye giderdi, sonra bunlara ne oldu filan deseniz bunları bilmez. Yani bunların dünya e, siyasetine, dünyadaki ilişkilere nasıl bir etkisi oldu bunları bilmez.
Hı hı.
Şimdi onların söylediği, söylemek istediği şey şu. Biz elimize sopayı aldık kardeşim veya işte hadi onların da şeyiyle, görüntüsüyle belimize altı patlar koltukları taktık, çıktık, dünyaya yeni bir düzen vereceğiz. Yeni bir düzen kuracağız. Yugoslavya'da yaptığımız gibi, başka yerlerde yapmaya çalışıp da yüzümüze gözümüze bulaştırdığımız gibi. Onun için bunu yapabilmemiz için de bizim karşımızda güçlü ulus devletler falan olmamalı, kabileler olmalı, etnik gruplar olmalı. İşte onları istediğimiz gibi e, eğip bükmeliyiz, kullanmalıyız.
Evet.
E, işte önce İran'da yetmişli yıllarda, e, tabii e, sen çok gençsin belki hatırlamazsın onları ama sonra Irak'ı hatırlarsın. Yani önce İran'da, sonra Irak'ta, şimdi Suriye'de yaptıkları gibi Kürtleri e, hareketlendirip ondan sonra bir noktaya gelince onları bırakıp perişan olmalarına yol açmak filan gibi. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin şöyle bir baktığımız zaman yakın tarihe herhangi bir politikayı başarıya ulaştırdığını söylemek mümkün değil.
Evet.
Bilakis attıkları adım hem kendilerini perişan etmiştir hem de dünyayı perişan etmiştir. Altını üstüne getirmiştir.
Evet.
Ama emperyalizm böyledir zaten. Yani bu, budur emperyalizmin kuralı.
Evet.
Oraya gider, perişan eder, sömürebilir. İşte Ukrayna'ya yaptı.
Evet.
Ukrayna gitti. E işte bu en ilk ne dedi? İlk şu, şu madenleri bana ver bakalım dedi. Bu değerli eleman, elementleri ver bakalım.
Kalmadı.
Aldı.
Evet.
Değil mi? Aldı. Şimdi de hadi bakalım şu toprakları da Rusya'ya ver diyor. Çünkü Putin'le anlaşmayı. Neden Putin'le anlaşmayı?
Evet.
Bir yandan çatışmaya çalışıyor, kavga etmeye çalışıyor, bir yandan da anlaşmaya çalışıyor. Çünkü Putin'i ve Rusya'yı ikinci, ikinci plana koydu.
Gücü yetmiyor.
Önce bir şeyle hani Rusya'yı şu veya bu şekilde pasifize edecek, Çin'le başı.
Hı hı. Evet.
Ben bunların ham hayal olduğunu düşünüyorum. Yani Amerika öyle büyük hatalar yaptı ve yapmaya devam ediyor ki bu e, sessiz sedasız orada oturuyor gibi davranan fakat her şeyi yapan o Çin denen dev her geçen gün daha da güç kazanıyor. Ve Amerika her geçen gün biraz daha şansını yitiriyor.
Hı hı.
Benim görebildiğim kadar Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Batı'nın e, tek çıkarı, aynı şekilde Rusya'nın ve Çin'in de, Çin bunun farkında, hatta Rusya da farkına varmaya başladı. Ki yapmaları gereken şey işbirliği ve e, birlikte hareket etmektir.
Evet.
Aksi takdirde ne olacağını biliyoruz.
Evet.
İki tane dünya savaşı. Ne diyor Barak? bin dokuz yüz on dokuzdan sonra, evet, bin dokuz yüz on dokuza kadar koşullar değişikti. Bir defa Amerika siz buralarda yoktunuz.
Evet.
Yani siz olmadığınız zaman dünya çok farklıydı.
<chuckles>
Bu Avrupa denen, bu dünya denen yer zaten o zaman Avrupa ve Osmanlı İmparatorluğu'ndan mü-, müteşekkildi.
Evet.
Şimdi siz işin içine girdiğiniz günden beri İngilizler zaten bir alemdir. Ama İngilizler her şeye rağmen akıllıdırlar.
Evet.
Yani onlar başarılı şeyler, emperyalistlerdir.
Hı hı.
Hindistan'dan, Pakistan'dan, her de bakın işte her tarafa. Hatta ve hatta o küçük Belçik, Belçika, Afrika'yı sömüren ülkeler bile bugünkü Amerika'dan daha akıllıdırlar. Epey zarar vermişlerdir tabii oranın haklarına. Ama yani mukayese ettiğimiz zaman şimdi benim gördüğüm kadarıyla başa dönelim.
Evet.
Ee, büyük bir hızla e, çok e, arzu edilmeyen bir dünya düzenine doğru sürüklenmek isteniyor.
Evet.
Türkiye açısından bu çok önemli. Çünkü bu sürüklenmeden en büyük zararı görebilecek ülkelerin başında Türkiye Cumhuriyeti geliyor. Eğer Türkiye Cumhuriyeti aklını başına toplayıp da Atatürk'ün politikalarına motamo değil ama bugüne uyan politikalarına dönüp kendi çıkarlarını ve ülkesini ve devletini korumaya çalışmazsa, bunun için gerekli önlemleri zamanında almazsa, böyle Amerika'nın peşine takılıp Suriye'yi alt üst edip ondan sonra bilmem işte şimdi sıra İran'a geliyor, İran'a böyle şeyler yapmaya kalkarsa e, ve işte böyle açılım süreçleri falan gibi, çözüm süreçleri falan gibi şeylerle e, Türkiye'yi içeriden bölmeyi beceremeyen e, P K K'nın bu sefer Suriye'den hareketle Türkiye üzerinde bir takım işler yapmaya izin ver, yapılma, yapmasına izin verirse başımız çok dertli olacaktır.
Evet efendim. Evet. Peki efendim. Çok teşekkür ediyorum. Eee, sürem bitti biraz, daha doğrusu aştık süreyi, arkadaşlarım uyarıyor. Eee, bu uyarınızı da bitirmiş olalım. Çok teşekkürler Büyükelçim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, çenem düştü galiba.
Yok, estağfurullah, ne demek. Keşke bol vaktim olsa. Çok sağ olun.
Hoşçakalın.
Evet.